Evet, değerli Art TV izleyenleri, bugün 8 Mayıs 2022 Pazar ve biz bu İleri Araştırmalar Enstitüsü'nün konferans programlarının içerisine yüklenmiş bir bilimsel sunumu çevirmeye inşallah devam edelim. Doktor Kevin Hand bu konferansı vermektedir. Ve kaldığımız yerden devam edelim. Bu şeyin konusu astrobiyoloji tabir edilen bir yeni gelişmekte olan bir bilimdir. Ve astronominin verilerini hayatın şartları ile bir düşünen, bunları birleştiren bir yaklaşımla araştırmalarda bulunmaya başlamış, öncü denilebilecek, henüz belki tam paradigmaları yerleşmemiş bir bilim intibanı vermektedir. Ve bu Kevin Hand'in sunduğu konferansın esas konusu fezadaki Güneş sisteminin belli tabii peyklerinde hayatın şartlarının oluşup oluşmadığı sorusudur. Ve bu soru içinde tabii en önemlisi bu Jüpiter'in ve Satürn'ün tabii peyklerinin ve onun ötesindeki gezegenlerin tabii peyklerinin suyu veya bir başka maddeyi sıvı haliyle tutabilme, o suyun sıvı halde idame etmesinin şartlarının oluşup oluşmadığı veya böyle su kürelerin olup olmadığı meselesinin bilimsel yaklaşımla irdelenmesidir. Zira bizim yer küreden bildiğimiz husus, yegane örnekten bildiğimiz husus, hayatın mevcudiyeti için suyun bolca bulunması lazım geldiği hususudur ki çeşitli mikroorganizmaların içinde yaşayacağı ortam sulu bir ortamdır. Dolayısıyla bu faaliyette de hayatın izi aranırken daha ziyade bakılan en önemli belirti suyun mevcut olup olmadığı meselesidir. Ve bu bir bilimsel problem haline getirilerek bu hipotez sınanmaktadır anladığım kadarıyla. Ve bu henüz insanoğlunun pek az tetkik cihazı gönderdiği bir bölge olduğu için henüz meçhullerini muhafaza etmektedir. Tam manasıyla bilinmemektedir ama önümüzdeki 10 yıllarda buralara bilimsel keşif seferleri planlanmaktadır ve dolayısıyla bugün bilginlerin bu konudaki veya geçmişte diyelim kurduğu hipotezlerin sınanması belki sağlanabilir. İşte daha ziyade Kevin Hand'in konferansındaki temalar bu temalardır. Şimdi bu umumi şeyden sonra onun sözlerini çevireyim. Şimdi şuradan başlayalım. Şimdi burada yer küreyi, Enceladus uydusunu, Kalisto'yu, Ganymede'yi, Titan'ı, Europa'yı ve Triton'u bir arada göstermiş ve bu ölçeğe göre çizilmiştir diyor. Yani bu dairelerin çapları hakiki ölçülerini temsil edecek bir mikyasla gösterilmiştir diyor. Yani yer kürenin dairevi bir şekilde gösterimdeki mesela çap şu olursa Kalisto'nun şu olur veya Ganymede'in şu olur veya Triton'un şu olur, Enceladus'un şu olur şeklinde pek de bilimsel olmayan ama bir fikir verecek tarzda gösterilmiştir bunlar.
Threshold for life existing on the planet.
And the discovery of
Şimdi burada da yer küreyi Mars'ı ve Venüs'ü üçlü bir mukayesede gösteriyor. Ve anladığım kadarıyla şuradaki gölgeli hilalin mevcudiyetinin Mars'ta da olduğunu görüyoruz. Nitekim şurasından eksiktir dikkat ederseniz. Bu hilalvari oluşumların ya lune oluşumlarının Venüs'te de olduğunu buradan anlıyoruz. Tam bir daire değildir o. Hilali eksilmiş gölgeli bir dairedir. Ve şuradan Mars'ın şu kısmına baktığımızda aslında şuradan da bir gölgeli hilal olduğunu anlıyoruz. Tabii bu durum bize ayın evreleri gibi yerküreden sıkça gözlemlediğimiz olgunun evrensel bir şey olduğunu hissettiriyor. Bu aya münhasır bir şey olmayıp evrensel bir durumdur. Nitekim böyle olduğunu yerkürenin çeşitli hilal formlarında gözüktüğü ve aydan veya ay ile yerküre arasındaki uzaydan çekilmiş fotoğraflardan da görüyoruz. Yerkürenin de böyle bir şeye tabi olduğunu, optik duruma. Şuradan çıkar mısın? Gürültü yapıyorsun. Gürültü yapıyorsun. Gürültü yapıyorsun. Çık şuradan. Çık. Çık. Gürültü yapıyorsun. Çık şuradan. Gürültü yapıyorsun.
Worlds has really changed our understanding of what is habitable.
Şimdi bir dünyanın, yani bir kürenin yaşama müsait olup olmadığı hususu, yani yaşamı destekleyen bir ahval ve şeraitte olup olmadığı hususu uzun müddettir tartışılan bir konudur ve bu yaklaşımlar değişmektedir diyor.
As of course you appreciate, in the early days of
Astronominin daha iptidai günlerinde bu meseleye bakışta bir başka paradigma vardı ve gezegenler bilimi konusunda bir başka paradigma vardı.
our framework for habitability was.
O zamanlar diyor, o paradigmaya göre bir kürenin yaşanabilir olması durumu
Habitable zone
Fezanın yaşanabilir bölgesi diye tarif edilmiş bir feza menziline göre tarif ediliyordu. Bu daha ziyade yıldız ile gezegeni arasındaki mesafelerin belli bir menzil içinde olmasıyla telakki ediliyordu diyor.
Just the right distance from the parent stars.
Dolayısıyla optimum mesafeleri koruyan bir gezegenin kendi yıldızından böyle bir şartın yerine getirilmesi hususunda doğru bir iklimi sağlayabileceği düşünülüyordu diyor demek istiyor herhalde. Ve bu şartlardaki bir kürenin yüzeyinde suyun maddenin sıvı haliyle mevcudiyetinin uzun bir dönem boyunca muhafaza edilebilecek gibi olduğu düşünülmekteydi diyor. Şimdi tabii şu üçlüyü vermesi bu bakımdan manidar bu sunumda. Çünkü Venüs'teki ısının çok yoğun bir ısı olduğunu ve belki de suyun orada ancak buhar halinde, tebahhur etmiş, yani gaz halinde bulunabileceğini sezdiriyor. Yerkürede hem yerkürenin su küresinde sıvı haldedir hem de katı halde bulunduğu, buz halinde bulunduğu, işte buzullar, şunlar bunlar bölgeler vardır. Hem de atmosferinde su buharı olduğu için suyun gaz halinde bulunduğunu biliyoruz. Burada demek ki böyle bir daha dengeli bir şey var. Burası Venüs, Güneş'in Güneşe daha yakın, içerlek bir yörüngede olduğunu biliyoruz. Oraya gönderilmiş bir takım sondaların muhtemelen ısıyı ölçmesinden dolayı da bunu empirik olarak da biliyoruz muhtemelen. Tabii ona bakılabilir. Hangi sondalar gönderildi Venüs'e, hangileri başarıyla o atmosferin içerisine girip çeşitli katmanlarda, ölçümlerde bulundu ve hangi dereceleri ölçtüler. Buna bakılabilir ama yer küreye göre çok sıcak olduğunu biliyoruz. Mars'ta ise daha ziyade bir dünyadan Dünyanın yörüngesinden daha dışarılak bir yörüngede olduğunu ve soğuğun hakim olduğunu biliyoruz. Orada muhtemelen Mars'ın yüzeyine indirilen cihazların ölçümleriyle gerek atmosferik ısının gerekse Mars toprağının veya taşının ısısının ölçüldüğünü düşünebiliriz. Henüz bakmadım nasıl bir tetkik yapılmış ama şu üçlüyü bu şekilde kıyaslayabiliriz. Şimdi Mars'ın ötesindeki yörüngelerdeki tabii bir asteroid kuşağı var orada. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton gibi gitgide daha dışarılak yörüngelerde normal şartlarda, normal bir paradigmada düşündüğümüzde Güneş'e mesafelerin arttığı nispette ısının düşeceğini düşünebiliriz. Ama şimdi bu Kevin Hand diyor ki bu eski paradigmaydı. Eskiden böyle düşünülüyordu ama bugünkü yaklaşımlarda ısının o bölgelerde üretilmesinin tabii süreçlerle olabileceğini bilginler mütalaa ediyor diyor. Bu nasıl olabilir diyor. Şimdi onu anlatacak. Güneşe uzak mesafelerde dahi çeşitli fiziki ve kimyevi süreçlerle ısı tabii olarak oluşuyor olabilir ve bu ısının suyun belli şartlarda sıvı haliyle muhafazasına el verecek bir ortamı sağlayabileceği düşünülebilir diyor. Şimdi bunları çeşitli verilerle analiz ediyor.
Surface, so that you can have an ocean that then gave rise to life and so on. So if you're too close, like Venus, you lost any water. If you're too far
Diyor ki bir gezegen Venüs'ün ki gibi bir yörüngede olursa diyor, bu su sıvı haliyle o ısı menzili şartlarında sıvı haliyle pek bulunamaz. Herhalde tebahhur eder demek istiyor. Yani buharlaşır demek istiyor.
like Mars,
Eğer ki diyor Mars'ın yörüngesindeki bir yörüngedeki bir küre bir hayli uzak olduğu için güneşin ışın ve ısı kaynağına diyelim.
too cold,
Burada da ısı belli bir menzilin altında tezahür eder ve bu durumda su orada sıvı haliyle barınamaz diyor. Su ya uzaya Kaçar. Nasıl oluyorsa o. Uzaya kaçar diyor su ya da
That
donar diyor.
this phrase actually
Şimdi donmayı anlayabiliyoruz da uzaya kaçması nasıl oluyor ben onu anlamadım. Lost to space diyor. Şimdi öncelikle atmosferin içerisinde o uzaya kaçış nasıl olur? Şimdi atmosferin içerisinde tutulan su buharının atmosferin dışarlak tabakalarına yavaş yavaş hareket ederek bir noktadan sonra kürenin tutamayacağı bir irtifaya çıktığını ve uzaya dağıldığını, yani bir dissipation tabir edilen şey olguyu tasavvur edebiliyorum. Dissipation şeyiyle yer şeydeki bir kürenin artık çekemeyeceği bir irtifaya çıktığında kopup gidebilir o moleküller ama başka türlü nasıl olur bilmiyorum bu dissipation.
complicated, obviously.
Bu şey diyor, bunun işleyişi bir hayli karışıktır diyor.
Suffice to say that this was kind of
Ama şu kadarını <clears throat> söylemekle <clears throat> iktifa edelim ki diyor,
Goldilocks frame
bu bahsettiğimiz fikirler bu konuda bir paradigmayı, bilimsel bir paradigmayı oluşturmaktaydı. Ve bu bilimsel paradigmanın kapsamında düşünen bilginler bu konuda çeşitli fikirleri üretmişlerdir diyor.
for habitability based on the distance from
Bu paradigmanın kurulduğu esas bir kürenin kendi yıldızından mesafelerini esas alan bir düşünüştür diyor.
parent star. These ocean worlds in the outer solar system are teaching
Halbuki diyor bir takım emarelerini bulguladığımız bu okyanus tutan ya su küre tutan ve güneş sisteminin dışarlak yörüngelerindeki dev gezegenlerin tabi peyki olan uyduların mevcudiyeti aslında biz bilginlere bir şeyi öğretmektedir diyor.
that this is an old
Bu eski paradigma belki de doğru olmayabilir diyor. Bu herhalde Goldilocks bir paradigma olarak düşünmek lazım. Bu eski paradigmanın bazı şeyleri izah edemediğini düşünüyoruz diyor. Şimdi bu paradigma kavramının biliyorsunuz bilimde çok mühim bir kavramdır. Sosyal bilimlerde olsun, fen bilimlerinde olsun, hatta matematikte olsun bir takım paradigma tabir edilen bilginlerin belli bir tarihi dönemde, bilim tarihinde üzerinde uzlaştığı ve hakim bir fikir vardır. Bütün bilginler, yani bütün demeyelim, bilginlerin kahir ekseriyeti o fikire istinad ederek düşünür ve o paradigma çerçevesinde bir yerde zihinleri şartlanarak fikir üretirler. Ama sonra günün birinde bir sivri akıllı biri çıkar. Der ki ya bu böyle değildir. Siz böyle hep böyle dediniz ama bu paradigmanın izah edemediği şöyle bir istisnai hal vardır deyip olmayana ergitme usulüyle abese irca ederek o paradigmanın izah edemediği bir takım olguları tebliğ eder ve ondan sonra genellikle böyle durumlarda o kişi, sivri akıllı kişi birazcık ötelenir. Hatta çoğu kez zulüm dahi görebilir. Yani yerine ve zamanına göre çeşitli hücumlara tabii maruz kalır ilmi olarak. Ama eğer dediği şey nispeten daha az yanlışsa evvelce söylenen şeylerden zaman içinde, belki kendisi görmez de bunu, kabul görür ve o fikir değişir. Ondan sonra bir başka paradigma kaymasıyla bir paradigma bırakılır, başka bir paradigmayı geçilir. Bu defa ileriki dönemin bilginleri o fikirler dizisiyle düşünerek ne denenecekse, deney yapılacaksa, gözlem yapılacaksa ona göre yapar. Bilimin böyle bir işleyişi vardır. İşte burada da demek ki bu astrobiyoloji konusunda da bu şekilde bir süreç varmış demek.